Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 10 Ekim. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. 10 Ekim 415 tarihinde açılan 2. Ayasofya, Bizans İmparatoru II. Theodosius'un emriyle yaptırılmış, imparatorluğun dini ve siyasi gücünün simgesi haline gelmiştir. Bu yapı, ilk Ayasofya'nın 404 yılında Patrik Ioannis Hrisostomos'un sürgünü nedeniyle çıkan halk ayaklanmasında yakılıp yıkılmasının ardından inşa edilmiştir. İkinci Ayasofya, Büyük Kilise olarak anılan ilk yapının yerine daha dayanıklı ve görkemli biçimde yapılmış, Bizans'ın Tanrı'ya ve imparatorluk düzenine olan bağlılığını göstermek amacıyla tasarlanmıştır. Kilisenin inşası sadece dini bir ihtiyaç değil, aynı zamanda siyasi bir güç gösterisiydi. Halkın kargaşayla sarsılan inancını ve otoriteye bağlılığını yeniden tesis etmeyi hedefliyordu. Açılış töreni büyük bir dini şölen havasında geçmiş, imparatorluk ileri gelenleri ve halkın katılımıyla Ayasofya yeniden kutsanmıştır. Ancak bu yapı da uzun ömürlü olamamış, 532 yılındaki Nika ayaklanması sırasında tıpkı Selefi gibi yıkıma uğramıştır. Bu olay Bizans'ta hem halkın tepkisinin hem de dini yapıların politik semboller olarak taşıdığı önemin açık bir göstergesidir. Yine de II. Theodosius'un Ayasofya'sı, Bizans mimarisinin gelişiminde önemli bir adım olmuş, plan özellikleri ve sembolik değeriyle daha sonra Justinianus döneminde inşa edilen ünlü 3. Ayasofya'ya ilham kaynağı oluşturmuştur. 10 Ekim 680 tarihinde meydana gelen Kerbela olayı, İslam tarihinin en trajik ve dönüm noktalarından biridir. Hicri 10 Muharrem 61 günü yaşanan bu olayda Hz. Muhammed'in torunu İmam Hüseyin ve beraberindeki az sayıdaki mümin, Emevi halifesi Yezid'in ordusuna karşı Kerbela'da direnirken şehit edilmiştir. Bu olay sadece bir askeri çatışma değil, adalet, doğruluk ve inanç uğruna zulme karşı verilen bir direnişin sembolü haline gelmiştir. İmam Hüseyin, halifeliğin saltanat düzenine dönüşmesine karşı çıkarak İslam'ın özündeki adalet anlayışını savunmuş, bu uğurda ailesiyle birlikte can vermeyi göze almıştır. Kerbela'da yaşanan trajedi, Müslüman dünyasında derin izler bırakmış, özellikle Şii inancında matem, yas ve ibret kaynağı olarak anılmıştır. Aşura günü olarak bilinen bu tarih sadece bir yas günü değil, aynı zamanda adaletin, özgürlüğün ve insan onurunun savunusunun simgesidir.
Hüseyin'in ve yoldaşlarının direnişi tarih boyunca birçok topluma zulme karşı durma bilinci aşılamış, Kerbela bir mekandan çok bir duruşun adı olmuştur. Bu olayın yankısı yüzyıllar boyunca hem dini ritüellerde hem de toplumsal hafızada diri kalmış, insanlığın vicdanında zalime boyun eğmemenin en güçlü sembollerinden biri olarak yaşamaya devam etmiştir. 10 Ekim 1858 tarihinde Küba'da başlayan Grito de Yara, yani Yara Çığlığı hareketi, ülkenin bağımsızlık yolundaki ilk büyük adımı olarak tarihe geçmiştir. İspanyol sömürge yönetiminin baskıcı politikalarına, ekonomik sömürüye ve siyasal kısıtlamalara karşı başlatılan bu ayaklanma, halkın özgürlük arzusunun simgesi haline gelmiştir. Yara kentinde Carlos Manuel de Cespedes önderliğinde başlatılan isyan, Küba'nın bağımsızlık mücadelesinin başlangıcı olarak kabul edilir. Cespedes, kendi çiftliğinde kölelerini özgür bırakarak onlara artık özgürsünüz ve vatan için benimle savaşabilirsiniz sözleriyle seslenmiş, bu eylem hem sembolik hem de devrimci bir dönüm noktası olmuştur. Bu olay 1868-1878 yılları arasında sürecek olan ve 10 Yıl Savaşı olarak anılan direnişin fitilini ateşlemiştir. Her ne kadar isyan kısa vadede bağımsızlık getirmese de Küba halkının ulusal kimliğinin ve özgürlük bilincinin oluşumunda belirleyici rol oynamıştır. İspanya'ya karşı verilen bu mücadele sonraki yıllarda devam eden bağımsızlık savaşlarına ilham kaynağı olmuş, sonunda 1898'de Küba'nın özgürlüğüne giden yolu açmıştır. Grito de Yara, bir çığlıktan öte, halkın zincirlerini kırma iradesinin ve özgürlük idealinin vücut bulmuş hali olarak Küba tarihinin en önemli kilometre taşlarından biri olmuştur. 10 Ekim 1933 tarihinde gerçekleşen olay, modern havacılık tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Bu tarihte ticari bir yolcu uçağı ilk kez kesin olarak tespit edilen bir sabotaj sonucu havada infilak etmiştir. United Airlines'a ait Boeing 247 tipi uçak, Ohio'nun yakınlarında sefer halindeyken havada patlamış ve içindeki tüm yolcularla mürettebat hayatını kaybetmiştir. Olayın ardından yapılan incelemelerde patlamanın teknik bir arızadan değil, yerleştirilen bir patlayıcıdan kaynaklandığı anlaşılmıştır. Bu tespit, havacılık tarihinde ilk kez bir sivil uçağa yönelik kasıtlı bir saldırının gerçekleştiğini ortaya koymuştur.
O dönemde henüz sivil havacılık güvenliği ile ilgili standartlar gelişmemişti. Bu olay, hava taşımacılığında güvenlik tedbirlerinin ne kadar gerekli olduğunu acı bir biçimde göstermiştir. Failler hiçbir zaman kesin olarak belirlenememiş olsa da bu sabotaj dünya genelinde büyük yankı uyandırmış, sivil uçuşlarda güvenlik kontrolü kavramının doğmasına neden olmuştur. Olay sadece trajik bir felaket değil, aynı zamanda insanlığın teknolojiye duyduğu güvenin sınandığı bir an olarak hafızalara kazınmıştır. 1933'teki bu sabotaj, daha sonraki yıllarda gelişen havacılık güvenlik sistemlerinin temellerini atmış, uçuş güvenliği kavramının uluslararası ölçekte önem kazanmasına zemin hazırlamıştır. 10 Ekim 1933 tarihinde imzalanan Saavedra Lamas Paktı, Latin Amerika ülkeleri arasında barışın korunması ve uluslararası anlaşmazlıkların savaş yerine diplomasi yoluyla çözülmesi amacıyla oluşturulmuş önemli bir antlaşmadır. Arjantinli diplomat ve siyasetçi Carlos Saavedra Lamas'ın öncülüğünde hazırlanan bu pakt, kıta genelinde silahsızlanma, saldırmazlık ve egemenliklere saygı ilkelerini temel almıştır. Arjantin, Brezilya, Şili, Meksika, Paraguay ve Uruguay gibi ülkelerin imzaladığı anlaşma, o dönem Güney Amerika'da giderek artan siyasi gerginlikler ve sınır anlaşmazlıkları karşısında bir istikrar arayışını temsil etmiştir. Saavedra Lamas'ın diplomatik çabaları, Latin Amerika'da kolektif güvenlik anlayışının oluşmasına öncülük etmiş ve kıtanın barış vizyonunu güçlendirmiştir. Bu antlaşma, özellikle Chaco Savaşı gibi bölgesel çatışmaların etkilerini hafifletmek ve taraflar arasında barışçı çözümler üretmek bakımından önemli bir adım olmuştur. Ayrıca Saavedra Lamas Paktı, bölgesel dayanışma fikrinin güçlenmesine katkı sağlamış, Amerika kıtasında Birleşmiş Milletler benzeri bir diplomatik yaklaşımın erken örneğini sunmuştur. Bu girişimiyle Carlos Saavedra Lamas, 1936 yılında Nobel Barış Ödülü'ne layık görülmüş, böylece Latin Amerika'dan bu ödülü alan ilk kişi olmuştur. Pakt, barış diplomasisinin güçle değil, diyalogla sağlanabileceğini gösteren tarihsel bir belge olarak kabul edilir. 10 Ekim 1940 tarihinde Adolf Hitler tarafından başlatılan Luftschutz-Sofortprogramm, yani Acil Hava Savunma Programı, İkinci Dünya Savaşı'nın en yoğun dönemlerinde Almanya'nın sivil savunmasını güçlendirmeyi amaçlayan kapsamlı bir girişimdi. Bu program, müttefik devletlerin hava saldırılarının artmasıyla birlikte sivillerin güvenliğini sağlamak, endüstriyel üretimin devamlılığını korumak ve askeri stratejik merkezlerin zarar görmesini önlemek amacıyla devreye sokulmuştur.
Hitler'in emriyle başlatılan bu uygulama, özellikle Berlin, Hamburg ve Münih gibi büyük şehirlerde geniş çaplı hava sığınaklarının, yeraltı barınaklarının ve korunaklı yaşam alanlarının inşa edilmesini öngörüyordu. Luftschutz Sofortprogramm, sadece fiziksel koruma önlemleriyle sınırlı kalmamış, aynı zamanda halkın hava saldırılarına karşı eğitilmesi, acil durum tatbikatları yapılması ve gaz maskesi dağıtımı gibi kapsamlı güvenlik önlemlerini de içermiştir. Program, Nazi Almanyası'nın savaş koşullarına tam bir seferberlikle yaklaşımını simgeliyordu. Çünkü sivil halkın direnci askeri moralin bir parçası olarak görülüyordu. Ancak bu çaba, müttefik hava kuvvetlerinin 1943'ten itibaren yoğun bombardımanları karşısında yetersiz kalmış, Almanya'nın şehirleri büyük yıkıma uğramıştır. Yine de Luftschutz Sofortprogramm, modern şehir savaşlarında sivil savunma konseptinin temelini oluşturan önemli bir tarihi örnek olarak savaş tarihinde yerini almıştır. 10 Ekim 1935 tarihi, Türkiye'de Mason lokalarının faaliyetlerini tamamen durdurduğu ve mal varlıklarını halk evlerine devrettiği gün olarak kayıtlara geçmiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında batılılaşma ve modernleşme süreciyle birlikte faaliyette bulunan Mason lokaları, özellikle laiklik, özgür düşünce ve bireysel gelişim gibi kavramların yayılmasında etkili olmuştu. Ancak 1930'lu yılların ortalarına gelindiğinde, devletin ideolojik bütünlüğü ve merkezi otoriteyi güçlendirme politikaları doğrultusunda bu tür örgütlü yapıların varlığı sakıncalı görülmeye başlanmıştı. Mustafa Kemal Atatürk'ün doğrudan bir baskısı olmamakla birlikte, dönemin siyasi atmosferi masonluğun devlet dışı bir örgütlenme olarak algılanmasına neden olmuş ve kamuoyunda tartışmalara yol açmıştır. Bu gelişmeler sonucunda mason lokaları gönüllü bir kararla tüm faaliyetlerini durdurduklarını ve ellerindeki malları halk evlerine bağışladıklarını ilan etmiştir. Bu karar, Cumhuriyet'in toplumsal ve kültürel kalkınma projesine dolaylı bir destek olarak yorumlanmıştır. Mason lokalarının kapanması, Türkiye'de sivil toplumun devlet kontrolü altında yeniden şekillendiği bir dönemi temsil eder. Bu olay hem dönemin ideolojik hassasiyetlerini hem de Cumhuriyet'in merkeziyetçi yapısının toplumsal alanlara yansımalarını göstermesi bakımından önem taşır. 10 Ekim 1935, Türkiye'de özgür düşünce ve örgütlenme kültürünün devlet eliyle yeniden tanımlandığı tarih olarak hatırlanır.
10 Ekim 2025 tarihi, Surinam'da Maronlar Günü, Day of the Maroons olarak kutlanan resmi bir tatildir. Bugün 1760 yılında Hollanda sömürge yönetimiyle yapılan barış anlaşması sonucunda özgürlüklerini kazanan Maron halkının mücadelesini ve kültürel mirasını anmak amacıyla kutlanır. Maronlar, Afrika'dan köle olarak getirilen insanların ormanlara kaçıp özgür topluluklar kurmasıyla ortaya çıkan direnişçi bir halktır. Sömürgecilik döneminde köleliğe karşı verdikleri kararlı mücadele sadece Surinam tarihi için değil, dünya genelinde özgürlük hareketlerinin sembollerinden biri olmuştur. 1760 Anlaşması, Maronların kendi topraklarında özerk bir yaşam sürmelerini yasal olarak tanımış ve bu yönüyle dünyanın ilk tanınmış özgür siyah topluluklarından birinin doğuşuna işaret etmiştir. Günümüzde Maronlar Günü, Surinam toplumunun çok kültürlü kimliğini ve geçmişteki direnişin bugüne yansıyan değerlerini hatırlatma amacını taşır. Törenlerde danslar, geleneksel müzikler, kültürel gösteriler ve tarihsel canlandırmalar yapılır. Bu kutlama yalnızca bir anma günü değil, aynı zamanda köleliğe karşı insanlık onurunun ve özgürlüğün kutlandığı bir semboldür. 10 Ekim, Surinam halkı için dayanışmanın, özgürlüğün ve kültürel direnişin canlı bir ifadesi olarak her yıl coşkuyla anılır. 10 Ekim 2025 tarihinde kutlanacak olan Curaçao Günü, Curaçao, ada halkı için hem tarihsel hem de ulusal kimliğin güçlü bir sembolüdür. Bugün 10 Ekim 2010'da Curaçao'nun Hollanda Krallığı içinde özerk bir ülke statüsü kazanmasının yıl dönümünü ifade eder. Dia di Pais Kòrsou olarak da bilinen bu özel gün, adanın kendi hükümetine, yasalarına ve kimliğine sahip olmasının simgesidir. Curaçao Günü, yalnızca politik bir dönüm noktası değil, aynı zamanda halkın kültürel birliği ve bağımsızlık bilincinin kutlandığı bir gündür. Bu tarihte yapılan etkinliklerde geleneksel danslar, müzik performansları, bayrak törenleri ve yerel mutfağın öne çıktığı kutlamalar düzenlenir. Okullarda ve kamu kurumlarında Curaçao'nun tarihini, sömürge geçmişini ve halkın özgürlük mücadelesini anlatan programlar gerçekleştirilir. Ada halkı bugünü yalnızca bir tatil olarak değil, ulusal gururun bir ifadesi olarak görür. 2010'da sağlanan özerklik, Curaçao'ya Hollanda Krallığı ile bağlı kalmakla birlikte kendi iç işlerinde tam yetki kazandırmış, bu da ada tarihinde önemli bir dönüm noktası olmuştur. 10 Ekim, Curaçao'nun kendi kimliğini koruyarak modern dünyada yerini sağlamlaştırma kararlılığını temsil eder. Bu nedenle her yıl büyük bir coşku ve ulusal bilinçle kutlanır.
Her yıl 10 Ekim'de kutlanan Ulusal Melek Yemeği Kek Günü, National Angel Food Cake Day, Amerika Birleşik Devletleri'nin tatlı kültürüne özgü neşeli ve sembolik günlerden biridir. Bu özel gün, hafif, kabarık ve neredeyse bulut dokusundaki yapısıyla tanınan Angel Food Cake adı verilen kekin onuruna düzenlenir. 19. yüzyılın sonlarında ortaya çıkan bu kek, tereyağı veya yağ içermemesi ve yalnızca yumurta aklarıyla hazırlanmasıyla diğer keklerden ayrılır. İsmini, zarif görünümü ve beyaz rengi nedeniyle meleklerin yemeği olarak anılmasından alır. 10 Ekim günü pastacılar, fırınlar ve ev aşçıları bu tatlıyı farklı yorumlarla yeniden yapar. Üzerine taze meyveler, krema veya çikolata sosları eklenerek çeşitli sunumlarla servis edilir. Bugün sadece bir tatlıyı kutlamakla kalmaz, aynı zamanda Amerikan mutfağının yaratıcılığını ve geleneksel tariflerin kuşaktan kuşağa aktarılmasını da simgeler. Medyada ve sosyal platformlarda bugüne özel tarif paylaşımları, fırın etkinlikleri ve toplu tatlı günleri düzenlenir. Angel Food Cake günü, mutfakta sadeliğin zarafetle buluştuğu bir lezzeti hatırlatır. Fazla süslemeye gerek kalmadan yalnızca özenle çırpılmış yumurta akları ve sabırla pişirilen bir kekle zarif bir tat yaratmanın mümkün olduğunu gösterir. İşte 10 Ekim böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?